Bağışıklığı güçlendiren vitaminler. Enfeksiyonla veya soğuk algınlığıyla mücadelenizde beslenmenize bağışıklığı güçlendiren vitaminler eklemeniz hastalıktan kurtulmanızı kolaylaştırır. Vücutta bakteriler, virüsler ve toksik maddeler bulunur. Bağışıklık sisteminiz bu yabancı organizmalara karşı sürekli olarak bir mücadele halindedir. Her zaman bağışıklığı güçlendiren besinler tüketmek, hastalıkları ve enfeksiyonları önlemenize yardımcı olur. Bugüne kadar yapılan araştırmalar, bağışıklığı güçlendiren vitaminleri, mikro besinleri ve şifalı bitkileri kullanmanın enfeksiyon ve hastalıklara karşı koruma sağlayabileceğini göstermektedir. Ancak iyileşme süreci içerisinde alınan bazı takviyeler, kullanılan ilaçlar etkileşime girebileceğinden öncesinde bir doktora danışmakta her zaman fayda vardır. Bağışıklığı güçlendiren A vitamini. Yağda çözünen A vitamini göz sağlığında ilk akla gelen vitamindir. Cilt sağlığını korur. Çocuklarda büyüme ve zeka gelişimi için çok önemlidir. A vitamini iltihaplama ve enfeksiyonlarda çok etkilidir. Bağışıklık sistemi hücrelerinde gelişiminde çok önemli yeri vardır. Bağışıklığı güçlendiren en iyi vitaminlerdendir. A vitamini doz önerisi. Kadınlarda yedi yüz mikrogram, erkeklerde dokuz yüz mikrogram. A vitamini hangi gıdalarda bulunur? Çoğunlukla karotenoid formunda A vitamini bulunan bağışıklığı güçlendiren besinler şunlardır: Ispanak, şalgam, brokoli, marul, maydanoz, lahana, yeşil yapraklı sebzeler, havuç, domates, tatlı patates, kabak, kırmızı biber, diğer turuncu ve sarı renkli sebzeler. Sebzelerin yanı sıra mango, portakal, papatya, kavun, pembe veya kırmızı üzüm, karpuz, kayısı, guava gibi bazı turuncu ve sarı renkli meyvelerde de bulunur. Bağışıklığı güçlendiren C vitamini. C vitamini bağışıklığı güçlendiren vitaminlerin başında gelir. Bu nedenle C vitamini en iyi bağışıklığı güçlendiren vitamindir. C vitamini iltihaplanmaya bağlı hastalıklara karşı koruma sağlar, hücreleri onarır ve hücrelerin sağlıklı kalmasını sağlayan süper vitamindir. C vitamini antioksidan yapısı sayesinde hücre hasarına neden olan serbest radikallerin oluşmasını önler. C vitamini grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklarda iyileşme süresini azaltır. Yapılan çok sayıda araştırmalar günlük yeterli dozlarda C vitamini kullanmanın soğuk algınlığı süresini yüzde on oranında azalttığını göstermiştir. C vitamini veya askorbik asit en güçlü besin maddelerindendir. Suda çözünen güçlü bir antioksidandır. C vitamini, iskorbüt hastalığı, soğuk algınlığı, hipertansiyon, katarak tedavisi, kanser ve felç gibi hastalıkların önlenmesi ve tedavisinde yaygın olarak kullanılır. Cildin elastik kalmasına ve yaraların iyileşmesine yardımcı olur. C vitamini vücudumuzda üretilmediğinden yiyecekler ve takviye yoluyla almalıyız. C vitamini günlük doz önerisi. Kadınlar için yetmiş beş miligram, erkekler için ise doksan miligramdır. C vitamini hangi gıdalarda bulunur? Portakal, bektaşi üzümü, kırmızı biber, lahana, Brüksel lahanası, brokoli, çilek, greyfurt, guava, kivi, kavun, domates ve patates. D vitamini.
D vitamini birçok sağlık faydası olan önemli bir mikrobesindir. Bağışıklığı güçlendiren en iyi vitaminlerden biridir. Güneş ışınlarıyla aldığımız D vitamini sağlıklı ve güçlü bir bağışıklık sistemi için hayati öneme sahiptir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, iltihaplanmayı azaltır. Ülkemizde ve dünyada pek çok insanın D vitamini seviyeleri düşüktür. D vitamini düşüklüğü, soğuk algınlığı ve mevsimsel grip dahil olmak üzere üst solunum yolları ile ilişkili enfeksiyonlarda riski arttırmaktadır. D vitamini günlük doz dört yüz ila sekiz yüz U V ölçüsündedir. Güneşli havalarda dışarıda geçireceğiniz zamanla uygun D vitamini dozu alabilirsiniz. Fakat güneşlenmediğiniz zamanlar D vitamini bulunan gıdaları mutlaka tüketmeli veya doktorunuzun önereceği uygun doza D vitamini takviyesi alabilirsiniz. D vitamini hangi besinlerde bulunur? Özellikle çiğ olarak maitake, kurutulmuş shiitake, portobello ve Çin beyaz mantarlarda bulunur. Ayrıca yulaf ezmesi, portakal suyu, soya sütü, badem sütü, inek sütü, fındık ve benzeri kuru yemişler, yumurta sarısı, morina karaciğeri yağı, somon, ringa balığı ve ton balığında da bulunur. B altı vitamini. Araştırmalar B altı vitaminin enfeksiyonla savaşmak için bağışıklığı güçlendiren vitaminler olduğunu söylüyor. Yapılan bir araştırmaya göre B vitamini uygulanan hastalarda iki haftalık sürede bağışıklık sisteminde önemli derecede artış görülmüştür. Çeşitli araştırmalar B altı vitaminin kalp problemleri, alkol bağımlılığı, katarakt, glokom, diyabet ağrı, serebeller sendromu, aft yaraları, hareket hastalığı, böbrek hastalığı, AIDS ve adet problemlerini tedavi etmek için son derece gerekli olduğu göstermektedir. B altı vitamini genellikle bağışıklık güçlendirmek, atletik performans, kas gücünü arttırmak, tip iki diyabet, böbrek hastalığı ve rahim ağzı kanserini önlemek için tüketilir. B altı vitamininin kalp sağlığında rolü büyüktür. Kolesterolü düşürür, kalp bloğu, ateroskleroz ve kalp krizi gibi kolesterole bağlı riskleri önler. B altı vitamini doz önerisi bir nokta iki ila bir nokta yedi miligram arasıdır. B altı vitaminler hangi besinlerde bulunur? Sebzelerde patates, tatlı patates, kabak, havuç, ıspanak, bezelye ve avokado. Meyvelerde muz, papaya, portakal, kavun ve erik. Baklagillerde nohut, soya fasulyesi, fasulye, tempeh ve mercimek. Kabuklu yemişler ve tohumlar, fıstık, ay çekirdeği ve kestane. Tahıl ürünleri ve tahıllar arasında buğday kepeği, genetiği değişmemiş tahıllar ve yulaf ezmesi. Süt ürünleri, süt ve ricotta peyniri. Hayvan kaynakları, yumurta, tavuk ve diğer et ürünleriyle somon, ton balığı, ringa balığı, uskumru ve benzeri balıklar. E vitamini. Yağda çözünen E vitamini çok güçlü antioksidandır. Serbest radikallerle savaşmaya ve hücrelerin oksidatif hasarını önlemeye yardımcı olur. Çalışmalar E vitamininin bağışıklığı güçlendiren en iyi vitaminlerden olduğunu gösteriyor.
Beyaz kan hücrelerini arttırdığı için bu vitaminin en iyi bağışıklık güçlendiren vitaminlerden olması da mümkün oluyor. Çeşitli bilimsel çalışmalar E vitamininin diyabet, yüksek tansiyon, kalp krizi, göğüs ağrısı ve arterlerin sertleşmesi gibi kalp problemlerinin önlenmesinde ve tedavisinde son derece önemli olduğunu göstermektedir. E vitamininin güçlü antioksidan özelliği dermatolojide yüksek öneme sahiptir ve çağlardan beri kullanılmaktadır. Yağ, serum veya takviye şeklinde kullanılan E vitamini cilt koruma görevi de görür ve cildi iltihaplanma, cilt yaşlanması ve güneş hasarı gibi çeşitli cilt sorunlarına karşı korumaya yardımcı olur. Aynı zamanda yara izlerinin görünümünü azaltır ve cildi nemli tutar. E vitamini sağlıklı bir saç derisi ve saçlar için temel bileşendir. Saç derisinde topikal olarak kullanıldığında koruyucu bir bariyer oluşturur ve içindeki nemi hapsederek saçın donuk ve kıvırcık görünmesini engeller. Ayrıca oksidatif stres azaltır ve saç dökülmesini önler. E vitamini kan basıncını kontrol eder ve kas kasılmasını düzenler. Bu güçlü antioksidan fiziksel dayanıklılığı arttırır, enerji verir ve yoğun bir egzersiz veya fiziksel eğitimden sonra kas yorgunluğunu azaltır. Bazı araştırmalar ayrıca astım, solunum rahatsızlıkları, kısırlık, iktidarsızlık, kistik fibroz, katarak ve alerji tedavisinde faydalı olan E vitamini kullanımını önermektedir. Ayrıca beyin ve sinir sistemi bozukluklarına karşı da önemli olduğu bulunmuştur. Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığı, demans, epilepsi, romatoid artrit, huzursuz bacak sendromu ve Huntington koresi risklerini azaltır. E vitamini doz önerisi on beş miligramdır. E vitamini hangi gıdalarda bulunur? Sebzelerde ıspanak, brokoli, domates, şalgam, zeytin, avokado, yeşil fasulye, dolmalık biber ve benzeri yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. Meyvelerde mango, ahududu, kızılcık ve kivi gibi meyvelerde. Kabuklu yemişler ve tohumlarda fındık badem, fındık, fıstık gibi Brezilya fıstığı ve buğday tohumunda bulunur. Tahıllar, genetiği değişmemiş tahıllarda bulunmaktadır. Yağlarda zeytinyağı, buğday tohumu yağı, soya fasulyesi yağı ve aspir yağında bulunmaktadır. Balıklarda ringa balığı, ton balığı ve sardalya balığında. Daha fazla sağlıklı yaşam tüyoları ve size en uygun diyet listeleri için w w w nokta ilaçsız yaşıyoruz nokta com internet sitemizi ziyaret edebilir ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Size ve sevdiklerinize sağlıklı günler diliyoruz.